Oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Ben 6 numaradayım. Lan çok eşya var önde ya. Dikkatimi dağıtıyor. Şey oynayacağız. Şey 6. Modern 6 oynayacağız. Hem ileri hem geri. Box to box. Box to box mıydı? Neydi o? Kutu yani. Box to box. Box to box to box. Evet. Box to box. Öyle bir şey işte. Lan bir çok da ileride durmayayım da. 8 daha ileride dursun. Pasını ver. Lan. Şut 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 şut. Gol be. Gol. Alper Potuk adamsın. Bas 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 bas. Devam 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 devam. Devam devam. Sergen'in takımı gibi devam. Pas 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 pas. Gole bakın şimdi. Gol be. 6 numara Gedson Fernandes. İsmail Köybaşı. Ha, İsmail Köybaşı. Geri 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 pas ver. Bırak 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 bırak. Alır mıyım? Ne güzel kaçtım değil mi araya? 6 numara olduğum için 6 numarayı tutamıyorlar. Geriden geldiği için genelde hep avantajlı oluyor. Yani 9'u tutarlar, 10'u tutarlar ama 6 her zaman dikkat dışıdır. Tekrar çıkarırsa bana. Tekrar pas. Tekte vuracağım. Lan be olmadı. Tekte vurayım dedim ama olmadı. Çünkü vakit kaybı oluyor ama bunu denemek lazım. Denemeden olmaz arkadaşlar. Tekte vuracaksın. Olursa olur. Bırak tacı bırak bırak. Bakın şimdi yukarı atacağım. Fake atayım şöyle. Ben kaydediyor değil mi lan şu an? Goller boşa gitmesin. Bıraktım. Gol. Lan be tuttu. Sektiremedi. Alamam. Bas bas geri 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 alamam. Bunu alamam. Şut mu? Şut mu pas mı? Geçti artık. Yukarı. Gel. Çıkar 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 çıkar. Bende o bende bende. Lan geçti. Bende. Mavi mi taç? Eyvah. Koru koru. Tamam. Altta tartışma var. Birader milader. Şut mu? Şut mu pas mı? Şut. Buradan pas olmaz çünkü aradan atarsam şut olur. Şut görür onu. Bayağı 3 şutumuz oldu şu an. Biri gol. Bakın tekte şöyle pas opsiyonu yaratmak lazım. Bende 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 bende. Güzel. 9 önde baskı yapıyoruz. Geçer bu top. Allah'tan ıskaladı. Gol. Bitti bu kadar. Bu iş bu kadar. Başladı maç.
<coughs> Çıkar mı? Çıkmaz. Tekte atamadım. Şu tekte pasları biraz daha geliştirmem lazım. Biraz bekletiyoruz ayakta. Tolga Ciğerci gibi bekletiyoruz. Şut gelir mi? Lan bırak bana bana bana. Tamam. Direkt alta. Tak. Lan tut onu be. Çok iyi pas attım. Tutması lazım. Vur en azından yani, ileri vur. Geçer mi? Geçmez. Şu geçti an üstten akacağız. Bakın. Üst hep boş kalır hep. Bizim. Bırak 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 tekte. Biri bassın topa. Biri bassın topa. Tamam. Tamam, sakin sakin. Gerisi bende, gerisi bende. Gol. Şut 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 şut. Lan be, geri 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 koş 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 koş. Geçmesin geçmesin. Tamam. Şut. Bende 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 sakin. Bende. 9 kaçıyor. 9'a dikkat. 9'a dikkat. 9'a gelecek. Bende bende. Bende. Tekte tekte tekte. Vur. Vur lan. Gol be. Güneşimi kaybettim. Lay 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 lay. Üste. Tekte vur. Tekte atsın diye attım ama olmadı. Sende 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 sende. Aşağıdayım. Geriden oyun kuruyoruz. Çok şey bir sistem ya. Modern bir sistem <laughs> oynuyoruz şu an. Bizim. Evet bizim. Kaç kaç. Aslında kaçarsa var ya çok iyi olur. Ama yetişir miyiz? Geç kaldık biraz. Dokunacaktı. Sal diyor. Niye salacak kardeşim? Salacağım bakın. Fair play yapacağım şimdi. Alkışlasınlar diye. Lan inşallah gol yemeyiz. Saldım yazayım da yanlış anlamasınlar. Bunlar önemli PR'dır. Arada fair play yapmak lazım ki gizli gizli çirkeflikleri yapabilmen lazım arada. Çaktırmadan. Bunları göstererek yapman lazım ama. Lan çıktı. Top geçerse gole. Geçerse gol. Çok korkuyorum. Bu çaprazdan çok korkarım. Çaprazdan korkarım. Güzel. Önü biri alması lazım ki ben adamı alayım içeride. Tamam sakin. Korner savunma planımız yok şu an. Doğaçlama yapıyoruz ha. Ben de sakin. Tamam güzel. Sakin sakin sakin. Geçmesin geçmesin. Vur.
Alır. 8 alır. Çarptırır. Güzel. Direkt 9'a 9. Duvar oldu an bende. Güzel. Lan. Blue sandım. Ben de B sandım. Ben de B sandım. Demek ki en son ona değmiş. Sakin sakin bende. Bende. Lan C'ye bastım. Bir şeye bastık orada. Ama pası da verdik. Oyunu biraz daha sakinleştirmek, demlemek lazım oyunu. Üste üste üste. Üstleri görseler var ya, bomboşum üstte. Her atakta üstteyim. Yani risk olmadan direkt yukarı kaçıyorum. Gol. Gol ve 2 oldu. Güzel. Biraz daha 5. dakikaya kadar bir dakika daha böyle oyunu şey yaparsak, tutarsak kazanırız. Tabi atarsak kesin biter ama şöyle bir dakika daha oyunu tutarsak, yersek kötü olur. Bir dakika daha. Sakin. Şut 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 geliyor. Güzel. Aşağıya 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 aşağı. Ona dönecek. Merkeze dikkat. Güzel. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Aşağı yapar gibi yaptık. Üste attık. Tekrar 9'a attık. Tekrar 9'a attık. Güzel. Biraz bekle, zaman geçsin. Aşağıya at. Şut, direkt şut. Bende, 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 bende. En kötü tacı atarım. En kötü tacı atarım. O topu vermem. Güzel. Sakin sakin. Bekle. Bekle. Zaman geçsin. Bekle. Bomboş. Gol. Vur. Lan vur, taç. Avuta çıktı. Lag diyorlar kardeşim. Ne lagı? 10 ping var. LAN'dan bağlansam daha fazla olur. 10 ping var. 10 ping. Ne diyorsun sen? Eyvah. Bir anlık dikkat dağınıklığı yedik herhalde. Böyle bir anlık dağınıklığa gelmiyor ya. Direkt yiyorsun golü. Güzel. Güzel. Aşağıya direkt. Yardır. Basıyorum. Ölümüne. Hayır. Tamam. O şeyde o. Koş koş koş. Güzel. Lan, bir alan alır mıyım? Alan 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 alan. Alan. Bende. Sende. Tamam. Bekle bekle bekle. Sakin sakin sakin. Biraz daha sakin. Bıraktım. Şut, direkt şut, direkt şut. Gol. 3-0. Lay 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 lay. Lan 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 lan, ne oldu? Lan yerli seçildi. Hay sizin ya.
Yaylı ne ya? Kumpas var. 3 Temmuz süreci başladı şu an. Sırf çok iyi gidiyoruz diye kumpas yapıldı ya. Vay arkadaş ya. Yayla hiç yapamam. Bir de lag var yayla. Neyse atalım. Atalım atalım atalım. Bir gol. Vur lan şunu. At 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 at. Gol. Gol. Gol be. Gol. Hoca. Pozisyon belli hoca. Kapat ışıkları. Kim seçmiş onu ya? Hayda at. Kornere kornere kornere. Adamsın. Sen harbiden kralsın. Gol, gole bakın. Gol. Gol. Dedi bak daha gelmeden gol dedik. Gökhan Gönül'ün ön direk koşuşu. Engellenemiyor. Makro taktik. Sakin sakin. At kaç, at kaç, at kaç. Bırakır bana, bırakır. Bırak dedim. Direkt önüne attım. Ya koş direkt. Ya abi koş ya direkt. Ben sana bıraktım, sen yardır oyun koru gibi. Ben sana atacağım o topu. Geri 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 geri. Bana atarsa bitti. Tam be. Bakın direkt şeye gideceğim. Köşeye. Atar herhalde. Lan köşeye gittim, bomboştum. Köşeye köşeye pas pas. Köşedeyim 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 köşedeyim. Bana at bana at. Bana atsa en kötü. Aha gol. Gol lan gol. Boş boş. Gol be. Bitti. Bu maç da bitti. Her maç 3-0. Güzel gidiyoruz şu an.